Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Evimize ve kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sabah rutinindeyiz arkadaşlar. Çocukların beslenmelerini hazırlıyorum. Kızımı okula götürdüm, geldim. Ona simit aldım bugün. O simit istedi. Aylin'le, Alper'le Aytuğ'a da şey yapıyorum.
Tost.
Tost yapıyorum onlara da. Sucuklarını falan biraz acele olsun diye sucuğu bugün tost şeyde kızarttım. Tavada çevirdim, öyle koydum çünkü zaman yok. Tost makinesi daha uzun sürede kızartıyor sucuğu. O yüzden tavada çevirdim sucuğu. Hemen aralarına koydum, ketçabını, mayonezini koydum. Bu şey olurken bir yandan da Yakup Aytuğ'un şeyini hazırlayalım. Aytuğ da kalktı geldi, giyinmiş yavrum. Nesquik'ini hazırlayalım. Her sabah Nesquik beslenmeyi. Aylin'e süt koydum bugün. O bazen süt istiyor, bazen ayran istiyor. Değişiyor o şeyi. Bugün süt istedi. Aytuğ sen akşamdan yapmıştın ders programını değil mi oğlum? Alper ders programını yaptın mı oğlum?
Ben ilk ders.
Evet, ben ilk ders. Bitti. Yani ilk ders olması büyük şans. Çünkü götüreceğin performans ödevi biraz şey, gezegenleri yapıştırdık. Güneş sistemini yaptık, gezegenleri yapıştırdık. Her an gezegenler yapıştırdığımız kartonun üzerinden kopabilir, korkuyoruz. Neyse ki fen bilgisi ilk iki dersmiş. İlk iki ders bakar, baktıktan sonra artık kopsa da sorun olmaz. Şunları da koyalım şöyle.
Telefonum nerede?
Bilmiyorum annem.
Ben yukarıya çıkarmadım.
Yukarıda mıydı?
Yok.
Kitapların arkasına bak. Kitapların arkasına bak. İşi bitenleri hemen dolaba kaldıralım ki bana ekstradan kalabalık yapmasın. Buldun mu? Şöyle koyayım. Şuraya koyayım. Alper'e su doldurdum. İki şişe dolduruyorum. Bir tane büyük şişe var. Bir de bunu koyuyorum. Anca yetiyor. Yetmiyor çünkü.
Sen gelsene anneciğim, bunu koyalım biz.
Bekle. Çıkarken bekle. Şu yemeğini hazırlayayım. Yemeklerini şeye koy. Bir saniye bebeğim. Hı. İki tane yaptım bu sefer.
Bugün kurs yok.
Bugün kurs yok değil mi? Tamam. Al sen bunları çantana koy. Bunu, bunu, bir de bunu. Bunları koy anneciğim.
Şöyle. Tamam.
Hayır ya.
Efendim.
Güneş yapışmıyor.
Çıktı mı güneş yine?
Evet.
Bir saniye oğlum. Şu beslenme işini bir halledeyim.
Ya yapışmıyor.
Niye kokuyor o? Allah Allah. Dur.
Dış dokusu çok güzel ama.
Ha?
Dış dokusu çok güzel.
Şöyle yapsam. Bu şekilde koyacağım. Yapacak bir şey yok.
Merkür, Uranüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Benim anlamadığım, öğretmen bu konudan neden iki tane ödev vermiş? Böyle proje ödevi iki tane vermiş. Ha? Yani hem bunu yaptık hem de dün akşamki o şeye yaptık ya hani. Alper.
Ben de.
Al anneciğim.
Bu şeymiş.
Neymiş?
Şeyleri 2-3 kullanımdan sonra şeyi gidiyormuş.
Neye gidiyormuş?
O, Deniz Hoca söylemişti.
Aman oğlum sen de ha. Bu şişeyle o senin kullandığın şişenin hiçbir farkı yok yani.
Bir de tadı da şey oldu.
İyi tamam. Ay. Hadi. Şimdi ne yapalım? Nerede yapıştırıcı?
Yapıştırırsak olmaz ki, hemen kurumaz ki.
Ha?
Kurumaz ki.
O zaman bunu bantla hep tutturalım mı şöyle?
Olur. Hatta hepsi de bantla yapıştırılmıyor.
Yaptığımız
Hepsi düşebiliyor.
yok. Şu, ne şekil yapacağız? Şunu biraz daha şu tarafa koyalım o zaman. Yavaş.
Şöyle bant gibi
Şöyle olacak. Uzun büyük bir tane koyayım. <clears throat>
Tamam şimdi. Ver bir.
Şeyi
Sen parmağını çek.
önce bunu kavra biraz. Tamam, şimdi de biraz boş bir şey bırak. Hah, o şekilde.
Bırak bir dakika, şu bantı bırak.
Orayı da öyle. Orayı da böyle içine doğru şey yap.
Bunu bırak bir dakika.
Şöyle dur. Şuraları yapıştır iyice. Çıkmasın. Alta çevir onu.
Kaldır.
İyi oldu mu? Olmaz, hepsini yapalım olmazsa. Ha?
Hepsini yapalım ya.
Bence de sağlam olsun. İnşallah bir şey olmaz ya. Dur şu tarafından da yapalım. Ay o kadar zor işler, o kadar zor işler bunlar. Aynı şey sistemi yap. Tam sağlam olsun. Yine de giderken çok sallama.
Çekil.
Sallamadan.
Çekil. Dur.
Şu büyük küçüklere birer tane şey yapmamız yeter belki şöyle.
Venüs'ü şöyle yapacağız.
Nasıl?
Şu şekilde.
Niye? Hepsini bu aynı hizada yapalım.
Hayır ya.
Nasıl?
Bunu böyle yap.
Neden ki?
Kağıt var, kağıt kopuyor.
İki atla yapışmış olacak işte. Zaten bak bunun üzerine.
Kağıtlar kopmaz ama. Kağıt böyle bantı çektiğimde kağıt kopuyor.
Ha evet anladım. Ha, evet haklısın. Tamam.
Dünyayı da şöyle yap.
Ya öğretmene söylersin. Öğretmenim biz bunları normalde yapıştırıcıyla yapıştırdık ama çıkıyorlar.
Çıktılar.
Hareket edince çıkıyorlar. O yüzden bantla da destekledik dersin. Tamam mı? Mecburen bantla destekledik. Yani öğretmen de zaten anlar herhalde bunu. Bunu böyle burada tutturmak o kadar kolay bir iş değil.
Jüpiter biraz büyük.
Hı hı.
Onun için orta boy kopart. Jüpiter'de dur. Şuradan yap.
Tamam çekebilirsin. Buradan. Tamam.
Satürn bu şekilde. Satürn'ü bu şekilde yap.
Çekelim.
Halkasına dikkat et.
Ay.
Uranüs.
Ay. Kaç gündür bunlara uğraşıyoruz. Getir.
Uranüs şöyle.
Bana yaklaştır. Belim ağrıdı vallahi.
Öyle değil, tam tersi şu şekilde.
Nasıl? Tamam.
Böyle bantlar çıkınca ya, boyalar çıkmaz değil mi?
Sanmıyorum. Bantların da çıkacağını sanmıyorum artık. Son bir tane kaldı. Şimdi onu da
Onu da şöyle yapalım. Bantı da desteklemiş olalım. Öyle değil, dikey.
şöyle mesela. Dur bir dakika, bir dakika oğlum. Çevirme. Bir dakika. Hepsinin üstündeki bantlarını da destekleyelim. Çok çökme, çok çökme. Yerinden oynatıyorsun. Hı. Tamam. Şimdi artık sağlam olmuştur. Ama yine de getir poşet burada. Yine de dikkat et annem. Şu güneşi aşağıya doğru koy istersen. Sabit durur. Yavaş yavaş şey yap. Hadi. Ay görüyorsunuz halimizi. <laughs> Nelerle uğraşıyoruz. Geçen yılda böyle ortaokul öğrencisi olmak kolay değil. Lisede de böyle şeyler var mı bilmiyorum. Ama ortaokulda çok var bu tarz şeyler. Geçen